Hayra vesile olmak için.
Evet. Senin adın neydi?
Mustafa benim ismim.
Mustafa. Evet. Kolayla yapılmış büyüyle geldin. Doğru mu?
Evet abi.
Biraz sesli konuşursan kayıt yapıyoruz. İnsanlar duysun.
Tamam.
Tamam. Kola fabrikalarında dedin ki orayı bize bir daha anlat. Senin dilinden dinleyelim ki.
Kola şişelerinin kapakları hemen kapatılmaz. Orada bir üfürükçü daima dolanır ki Müslümanların soyu kurusun. Bilerek en çok Müslüman ülkeleri onlara ucuz verirler ki daha çok içsinler, daha çok içsinler.
Evet. Mesela şeyde Doğu ülkelerinde kola çok çok ucuzdur.
Aynen abi,
Orta Doğu ülkelerinde.
Mısır'da su gibi herkesin evinde kola.
Evet.
Bilerek Coca-Cola şirketleri çok gönderirler kolayı.
Evet.
Daha bitmeden yenisi, daha bitmeden yenisi. O yüzden kocaman kamyonlarla dolanırlar.
Evet. Bu da işlerinde büyü olduğu için insanların daha çok içmesini sağlıyor.
Aynen öyle. Daha çok bağlar, daha çok bağlar. Ondan sonra daha çok müzik dinlerler.
Evet.
Daha çok oynarlar.
Neden hareketli bir içecek dedin ona, kolaya?
Müziği sevdirsin diye.
Ha. Yani tabii doğal olarak
Mideleri kaynadığı gibi kanları da kaynasın.
ha. Kanları da kaynayacak.
Durmadan oynasınlar. Müslümanlar durmadan oynasın ki ibadet etmeye vakit bulamasınlar.
Subhanallah.
Çünkü oyun insanı alıkoyar.
Evet.
O yüzden insanlar daha güzel oynamak için çabalarlar. Kolayı durmadan içsinler ki beyinleri uyusun. Yarın bir gün kafalarını vursalar bile ses çıkaramasınlar.
Evet. Yani beyin uyuşturma sistemini bu yolla ufak ufak adım adım, yani içinde ne varsa zaten uyuştura uyuştura insanları mahvediyor. Değil mi?
Evet. Allah için kola içmeyin.
Yani sadece maddi olarak değil, değil mi insanların kayıpları koladan? Ha?
Dinini kaybedecekler.
Dinleri de gidiyor.
Aynen öyle.
Evet.
İnsanları saptırmanın en güzel yolu onları oyuna daldırmaktır.
Evet.
Eğlenceler, müzikler.
Evet. O da bunu ateşliyor tabii vücutta.
Evet.
O zaman insanlar oynamaya başlıyor.
Aynen öyle.
Subhanallah. Bu da tabii Allah'ın dininden insanları alıkoyduğu için yavaş yavaş bugün bak en dindarım diyen adamlar.
Türkiye halkının %90'ında hep bu var. En çok Müslümanlara pazarlıyorlar.
Evet.
İsrail'de çok göremezsin için. İsraillileri de koyun gibi gütmek için kampanya düzenliyorlar. Coca-Cola iç, mutlu ol, İsrail'e destek ol. İsrail en büyük gelirini Coca-Cola'dan sağlıyor.
Evet.
Coca-Cola içmeyin diye, içmeyin diye kampanya yapanları da susturuyorlar.
Evet.
Susturamadıklarını öldürüyorlar.
Bu videodan sonra bizi de sustururlar. Allah'ın dilediğinden başkası olmaz.
Aynen öyle. Allah Müslümanları korur.
Amin. Allah ecrini versin. Allah Azze ve Celle anlattığın bu şeylerden dolayı da sana altından ırmaklar akan cennetleri nasip etsin.
Amin. Amin. Amin.
Allah senin imanını kabul etsin. Güzel iman ettiniz elhamdülillah.
Amin. Elhamdülillah.
Tamam. Eşinle birlikte şimdi nişanlın diyelim. Nişanlınla birlikte gidin inşallah. Allah Azze ve Celle sizi hayırla evlendirsin. Hayırla yaşatsın. Hayırla da zamanı geldiğinde canınızı alsın.
Amin.
Tamam. Hadi bakalım. Nereden?
Ayakta.
Ayakta. Tamam, gönderiyoruz size hadi. Bismillah. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Hadi bakayım, hadi kolayca okuyarak çıkın, tamam. Hadi.